Hocam gerekli açıklamayı yapmıştır zaten. Vallahi tabii şunu söyleyeyim, izliyorum. Rakipten çok daha iyi olduğunuzu söyleyebilirim. Yani ben futbolun içerisinden gelen birisi olarak da bunu da söyleyeyim. Tabii Siverek takımı da kötü bir takım değil. ikide iki yapmışlar. Yani maçın önemini zaten biliyorsunuz. Allah'ın izniyle bu maçı alırsanız tabii ki aslında şehirdeki hava, özellikle size bakış açısının da çok ciddi anlamda değişeceğini de zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Onun için çok önemli. İkinci yarı da çok önemli. Ama şunu da söyleyeyim, sonuç ne olursa olsun biz tabii on Şubat Belediyesi olarak bir arkadaşınız olarak her zaman arkanızda olacağız. O konuda da kesinlikle, kesinlikle şüphe duymayın arkadaşlar. Allah'ın izniyle dediğim gibi inşallah ikinci yarı çıktığınızda bu maçı rahatlıkla alabilecek bir potansiyelinizin olduğunu da hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Aslında benim de çok bir şey söylememe gerek yok.
İnanıyoruz beyler.
Evet, ikinci yarı inşallah bu maçı alacaksınız.
Bravo. Bravo. Haydi oğlum haydi haydi.
Hayır.